Barrier created.
Bu sefer B'deler.
Beni bekleyin burada. Kırsanıza şunu.
Bye.
Lan oğlum var ya, elimde bir silah olacaktı. Hepsini almıştım ben.
No peeking.
Benim şerifin de mermisi bitti arada.
<laughs>
Tamam şimdi bizim sıramız hadi. Azıcık agresif oynamanın vakti geldi.
Denemek istiyorsa denesin. Belki alır agresif. Heh, tamam. <laughs> Aldı şimdi. Oha!
Ya dayı tarıyor adam beni, resmen tarıyor ya. Guardian'la.
Spike planted.
<laughs>
No hard feelings.
I hate to say it, but
Hey şuradan bizi kaldır da ben bakayım kanka yukarıya la.
here.
Kaldırsana bizi.
Here.
Şu şu şuradan.
Barrier created.
Git.
Öyle nasıl çıkayım? E girdiler kanka, haberiniz olsun ha.
<laughs> Değil mi? Belki yani B girmiş olabilirler. Belki.
Spike planted.
Can var mı Sage?
Healing you. Heads up. Night night.
One enemy remaining.
Once more into battle.
Oğlum biz neyiz lan böyle? Bence e-spora katılmalıyız. <laughs> E-spor takımı gibiyiz maşallah. Helal lan size.
Dört savunmayız kanka, hadi almamız lazım şunları ya.
Ya bir O P çekeyim oynarız kanka.
Wall raised.
Short dikkat. Short gelebilir.
Reloading.
Spike planted.
O adamlar o sayda nasıl girdi lan?
Rest.
Birimde operatör.
Abi Heaven altı kanka, niye hiç info yok?
Biri de Heaven altı.
O da şeyde şarap tarafı şarap.
Last player standing.
Oğlum adam operatör çekmiş şaka gibi ya.
Enti.
Sage top mid geçerse bana haber versene.
I will hold up the sky. Yes.
Spike down B.
Mid yok.
Face your fear!
Ya kanka yardım et artık lütfen ya.
<laughs>
Spike planted.
Oğlum gerçekten girdiler mi ya?
One enemy remaining.
Kanka O P var, alabiliyorsunuz mu?
Sağdan ve soldan pikleyeceğinize soldan dördünüz de gitseniz dördünüzü birden vurabilir mi be?
We're gonna win. Ready. No other area created.
A var.
Ah.
Ya
Ya dayı ölmeyin artık ya. Lütfen şurada abi ne yapıyorsun?
You will not kill my ally.
Kafayı yememek elde değil kanka, yemin ederim var ya şu takımla.
Jet birazcık gergin.
Pikleyin amına koyayım da pikleyin ölün ya. Anasını satayım.
Oho, gülmemek elde değil. Gerçekten elde değil ya. <laughs>
Güzel. B'ye girecekler.
Yakın yakın yakın.
Last player standing.
Baksana.
Planted.
Baksana bak. O operatör vermişiz. Hayır pikleyip ölmeyin dayı. Burası.
Barrier created.
Ya aha!
<laughs> Ya vuramadım.
Last player standing.
Baksana Clove bronz kanka. Clove bronz.
Oğlum adama niye öyle diyorsun lan?
Spike down B. One enemy remaining.
Enti. Enti.
Yok abi, ben B tutmuyorum ama. Bunları A tutamıyorum, ben B A gidiyorum.
<laughs> Bu çocuk niye bu kadar gergin?
Wall raised.
Spike down A.
Ofisi var, ofisi var. Alırsın Chamber.
Reloading.
Ya oğlum.
One enemy remaining.
Helal Chamber.
Agresif oynayalım Chamber, gel.
Ne yapsam bilmiyorum ki.
O drone atacak. Drone'dan kıralım.
Drone'u ben kıracağım, sen sola geç.
Tamam.
Wall raised.
Ee, midde biri var bu arada. Midde biri var.
A'yı salmayın.
Spike planted.
Go ahead. Stand your ground.
Blocking sight. Drop.
Helal.
Is ready. Refreshing.
One enemy remaining.
Evet, o da orada. Helal.
Helal. Oğlum.
Ah lan, Clove ölüyor.
Kenarda.
Oh. Burası değil. Burası.
Ee, dönerlerse.
Dayı bu ne kanka ya?
Your duty is not over.
That was unpleasant.
Face your fear!
Reloading.
You will not kill my ally.
Spike down mid.
Gördün. Helal.
Remove.
One enemy remaining.
Helal lan Sage.
You were in our way.
Aha, teşekkür ederim.
Reloading.
Muhteşem oynadım ya.
Last round before the switch.
<coughs> Ölüyorum.
We cannot keep our goods after this. Spend all.
Oğlum eleman gelmiş şuraya, C T R'le basmış, bak şurada bana bakıyor.
<laughs>
<laughs>
O saldırıda var ya, bunları mahvedeceğim ha. Killjoy ya da Piper'ları da yok.
Gel yine tekrar. Prefire atacağım oraya, gel peşime.
Bunlar gelecek, bunlar gelecek şimdi buraya.
Wall raised.
Yardım bana, yardım.
Spike down B.
Az. Abi. Kitleseniz var ya, hepsi öldü kanka. Solda var bir tane fade.
Good attempt.
Nice.
Ya vuramadım ama.
Where is everyone hiding?
Alırsınız.
Bir daha buraya gelecekler.
Yok. Short'a gitti.
One enemy remaining. Spike planted.
Elektrik.
Beni bekle.
Elektrik ya da Heaven altı.
on altı olabilir, dikkat edin.
Last player standing.
Evet, on altı.
Clutch.
Enti elinize sağlık.
Fayda hızlı girin ha. Love. Ee, iki tane smoke alsan iyi olur.
<laughs> Merkez dokuz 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 altı.
Birisini buraya, birisini de buraya at.
No whinging.
Dediğim yerlere smoke at. Direkt girin sayda.
We've come back for worse. Dropping headshot. Reloading.
Var. Gel gel.
Ugh.
Abi backside var.
Barrier created.
Hey, backside. Helal.
Reloading.
Healing you.
Plant al.
Aldım.
Spike planted.
Cypher az daha aim'ini yukarıda tut kanka.
Sağ bende.
Ugh.
Of.
One enemy remaining.
Helal. Helal size.
Nice oğlum sana.
<laughs> Çok iyisiniz.
Cypher var ya, zıplaya zıplaya burada.
Cypher kanka senin o attığın alert değil, kavimler göçü deniyor ama. Bir sonrakine şeyden yürü bak.
<laughs>
Yok yok.
Şuralardan falan bir yerlerden yürü.
Gelin tekrar B yapalım. Niye A gidiyoruz ya? B'de aldık. Gel gel. Q dash atacağım direkt. <clears throat> Çıkanı vuralım.
Koş peşine geliyorum, koş.
Ha. Bunda var bir tane.
Bakıyor olabilir.
Enemy spotted B.
Bakıyor olabilir.
Ugh.
Enemy B.
Oha!
Wall raised. Enemy down.
Oğlum Spike
Gene backside var.
Spike down B.
kuruyordum.
Nice. Geldi, sol geldi Chamber.
I have them.
One enemy remaining.
Nice bro. O da sağda.
Last player standing.
Ah lan.
Ent ent.
Oğlum adam gözükmüyor ki kutudan ya.
Ent. Enti elinize sağlık.
Keşke kutuya yapışsaydın la. Birimin bana attığı vuruşu görmeniz lazım amına koyayım ya.
Yok ya.
Orospu evladı ya tamam.
Mesdames, messieurs.
Benim hatamdı, kusura bakmayın. <laughs>
Yo yo ne yok, sıkıntı yok da.
Site arkasına bakmam gerekiyordu kurmadan.
Amına başa.
Açılanı beklesene, şu andan açılacak.
Here.
Oğlum niye ses yapıyorsun Clove?
Enemy spotted A. Reloading.
Face your fear!
Ne oldu lan?
Bir tane site'de var.
Spike'ınız yok.
Kanka pikle artık. Aa Cypher. Mısın sen?
Last player standing.
Yok kanka. Cypher bomboş bekliyor ya.
For our mission.
Kanka şöyle yapalım. Ee, B'de backside'e dikkat edin.
Ya ben şu
Sen de
Aynen.
Spike'ı hep unutuyorum ya.
updraft at, ondan sonra şeyin üstüne dashle kanka. Şunun arkasının üstüne dashleyeceksin ya. Şunu şunu.
Ha tamam ya tamam.
Dropping smoke. For you.
Ay, yapamadık gibi ama.
Yalan attım.
<laughs> Solda var bir tane solda. Sağ smoke'ladım.
Bakayım mıydı o?
Ananı.
Reload.
Arka.
Spike down B.
Arada var.
Last player standing.
Ent ent.
Mid yapak mı lan?
Olur.
Jett sat onu benden iste. Sağda.
O ne la?
One down.
Sage oraya duvar koy hemen benim yanımda.
Barrier created.
Eyvallah.
Your duty is
Top mid gelmiş.
Arka var, arka var.
Top mid gelmiş.
not over.
Güzel.
Cool. My ult's ready. What's this? Be at peace.
Nice. Buradaydı Fade.
Bu eleman B'de backside bekliyor.
Our spike carrier is killed.
Backside'a dikkat edin. Derken.
Spike down B.
Solda. Tam solda.
thirty seconds left.
Ana yüz vurdum.
Last player standing.
Ah be Cypher.
Sağa sağa. Ha. Ay. Oğlum yavaş dedi lan.
Prisma'nın içine bekle ya. Var var.
Oha.
Spike down.
Kanka s- öyle bir vuruş yok ya. S- ya.
Evet, evet.
Back like I never left.
Smoke'un içinden Şerif'e tek yaptı eleman var.
Last player standing.
Ah be. Ent Cypher, eline sağlık.
One enemy remaining.
Helal lan sana. O backside'da
Evde backside'da bekliyor bak.
Ah lan.
Backside değilmiş.
Ent ent.
Reloading.
Öğrendi.
Message sent.
Go ahead. Stand your ground.
You will not kill my ally. Opponent killed. My ultimate is ready. Barrier created. Your duty is not over.
For a moment, I saw them.
Last player standing. Spike down mid.
<laughs>
One enemy remaining.
Helal.
A'da lan B koş.
I have retrieved the spike.
Önünde lan.
Vay mal.
Elinize sağlık.
Helal be sana.
You copied nothing.
Oğlum bu adamlara kaybediyoruz ha.
Çok iyisin.
Enemy spotted B. Face your
Ya.
Arka.
You fought well.
Enemy down. Reloading.
Orba alsana Sage. Orb yok.
Last player standing. One enemy remaining.
Three down. My ultimate is ready.
Dayı canlandırmam Helal lan sana.
Hadi lan bacı, helal lan bacı.
I am not just your hero.
<laughs> Teşekkür ederim Cypher. İste silah atayım sana.
I need this.
Need a drop.
My thanks.
The hunt begins.
Dayı ben anlamıyorum bu işi.
One enemy remaining.
Gerek yok ya.
My ult is ready.
<laughs> Ne yapıyor?
Well, this suits.
Orada kaldım
Abo.
Spike down B.
ya. Benim hatam.
Lan nasıl ısırdı beni o? Midden dönerler. Tekrar bence dönün diyecektim. Ne yapıyor lan o eleman orada öyle?
Planted the spike.
One enemy remaining.
Helal.
Nice oğlum be.
<laughs> Güzel oynadınız, elinize sağlık. Ultim var.
Bitch.
Geriden oynayacağım. Kaldırırım.
Fuck you bitch.
I have money if you need.
Can someone get this?
B girek ya.
Teşekkür ederim.
Ama sessiz girek.
Reloading.
Aa, Baki'yle bekliyor lan eleman.
Last player standing.
Ah be.
Ah lan.
Evet.
Spike down B.
You will not kill my
Thrifty.
Ah lan dayı.
Elinize sağlık. İyi oyundu.
Defenders win.
<laughs>